Sayın ihracatçı merhaba. Bir önceki videomuzda Trade Map sayfasında verileri nasıl indireceğimizi gördük. Bu videoda da düşey ara formülüyle bu verileri nasıl birleştireceğimizi göreceğiz.
Potansiyel pazarımızı belirlerken pazarın trendi, ortalama fiyat, tedarikçilere olan ortalama uzaklık, vergi oranları gibi birçok veriye ihtiyaç duyuyoruz. Düşey ara bütün bu verileri tek bir Excel'de birleştirmemizi sağlayan bir formül.
sıfır sekiz sıfır beş on ürün grubu için Türkiye tablosunu sabit tutarak her bir ülkeye aslında satabildiğimiz kadar kendilerinin pazar büyüklüklerinin ne kadar olduğunu görmeye çalışacağız. Bunun için de ithalat verilerini alacağız. Bu noktada dünya ithalat verisi tablomuza gelelim ve başlıkları alalım. Türkiye verisinde hemen bir sonraki yere kopyalayıp yapıştıralım. Imported Value iki bin on beş ithalat verisi başlığının hemen altındaki ilk boşluğa geldim. Bu noktada düşey ara formülüne ulaşmak için burada yer alan fonksiyon ekle veya formüllerde F X işlev ekleden ilgili formüle ulaşabiliriz. Ne yapmak istediğinizi kısaca yazın dediği yerde büyük harflerle düşey ara yazalım. Git komutunu yazdığımızda karşımıza formül çıkacak. İngilizce olanlar için buraya kaydedeyim. VLOOKUP şeklinde bir tanım yer alacak. VLOOKUP şeklinde araştırırsanız düşey ara yerine aynı formülü de karşınıza getirecek. Tekrar gelelim. Düşey ara formülünde aranan değer sabitlenen sıralama demek. Bu noktada bizim sabitlenen sıralamamız Türkiye'nin ihracat yaptığı veriler olacaktı, ülkeler olacaktı. A sütunundaki ülkeler. Burada büyük harfle A iki nokta A diyebiliriz veya ikon burada seçiliyken A'nın üzerine geldik, siyah oku gördük, tıkladık. Gördüğünüz gibi otomatik aldı. Tablo dizisi verileri getireceğimiz yer. Bu da dünya yıllık verileriydi. Geldiğimizde A'dan F'ye kadar seçtim. Sütun indis sayısı ilgili yıla ait verinin az önceki dünya yıllık ithalat verilerinde kaçıncı sütun olduğunu söylemek. Bu da hatırlayacağınız gibi ikinci sütundaydı.
Aralık bak düşey ara formülünde hata payıdır. Biz sıfır hata yapmasını istiyoruz. Tamam'a tıkladım ve şu an her bir ülke için iki bin on beş yılı ithalat verilerini elde ettim. Artıyı gördüğümde tıklarsam bütün ülkeler Türkiye'nin ihracat yapmış olduğu ülkelere ait ilgili yılın ithalat verilerini indirecek. Daha sonrasında yine aynı formülle verileri görünür kılabilirsiniz. Gelin düşeyarayı bir kez daha yapalım. iki bin on altı yılının altına tıkladım. Fakat bir kolay yolu daha var. Az önce oluşturduğumuz bir formül var gördüğünüz gibi formül çubuğunda. Bunu alalım. Kopyalayalım. iki bin on altıya tıkladığımızda bir hata veriyor. Klavyedeki E S C tuşu, Escape tuşuyla tekrar çıkalım. Bir kez daha tıklayalım ve formül bölümüne yapıştıralım. iki bin on altı yılı verisi dünya ithalat verisinde üçüncü sütundu. Buraya üçü yazdığım zaman artık karşımıza iki bin on altı yılı ülkeler ithalat verisi gelecek. Burada da görüyorsunuz. bir, iki, üç. iki bin on altı yılı üçüncü yıl. Aynı şekilde iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz verilerinde kopyala yapıştır mantığında sadece sütunun kaçıncı olduğunu yazmanız halinde çok kolaylıkla tablonuzu geliştirebileceksiniz. Sayın ihracatçı, bugünkü videomuzda düşeyara formülünü kullanmayı öğrendik. Bir sonraki videomuzda analiz yapmaya geçiyoruz. Görüşmek üzere.